Selamünaleyküm. Şu anda Medine Araştırmalar Merkezi'nde bulunuyoruz ve Efendimizin hatıralarına, İslam tarihine yolculuk yapmak isteyenler için güzel çalışmaların olmuş olduğu bu müzede, bu araştırma merkezindeki maketlere sizlerle beraber kısacık da olsa tadımlık bir bakış atmak istiyoruz ki Medine'ye geldiğinizde siz de mutlaka buraya uğrayıp gönlünüzle ibadetlere yönelirken ruhunuzla Efendimizin hatıralarına yolculuk edebilirsiniz diye. Şu anda görmüş olduğunuz bu maket, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Ayşe annemizin yaşamış oldukları evin olduğu yer. Yani bugünkü kabri saadetlerinin bulunduğu, yeşil kubbenin bulunduğu yer. Onun maketi. üç buçuk metre, dört metre. Yani sahabelerden rivayetle öğreniyoruz ki Ayşe annemiz diyor, birimiz istirahat ettiğinde diğerimizin namaz kılmasına imkan bulunmuyordu diyor. Şimdi onun izinde gittiğini söyleyip bulundukları evlere kanaatkarlıkla şükretmeyenler için ne kadar hüzünlü ve hazin bir hadisedir. Halbuki isteseydi Uhud dağını dahi Allah altın yapardı ona, ama o kul bir peygamber olmayı, kral bir sultan bir peygamber olmayı tercih ederek bize örneklerini göstermişti.